Bugün sizin için derlediğimiz kaynakları derinlemesine inceliyoruz. Konumuz tarihin belki de en trajik dipnotlarından biri. Sadece dokuz gün kraliçelik yapan Lady Jane Grey.
Evet, hikaye bizi bin beş yüz elli üç yazına İngiltere tahtına oturan on altı yaşındaki bir genç kıza götürüyor.
Aynen. Ama bizim başlangıç noktamız çok daha modern, adeta bir sanat dedektifliği hikayesi gibi.
Hmm.
İngiltere'deki Wrest Park'ta sergilenen kimliği belirsiz bir kadına ait gizemli bir portre var. Ve English Heritage Kurumu diyor ki, bu tablo Lady Jane Grey'in hayattayken yapılmış tek portresi olabilir.
Bu iddia ilk duyulduğunda oldukça cesur görünüyor çünkü Jane'in bilinen hiçbir portresi günümüze ulaşmadı. Ama bu iddia boş bir spekülasyon değil, arkasında ciddi bilimsel analizler var.
Yani bir soğuk vaka dosyası gibi yaklaşıyorlar konuya.
Kesinlikle. Mesela dendrokronoloji yapmışlar, yani ağaç halkası analizi.
Hmm.
Bu analiz, tablonun yapıldığı ahşap panelin bin beş yüz otuz dokuz ile bin beş yüz yetmiş bir yılları arasında kesilmiş bir ağaca ait olduğunu gösteriyor.
Bu tarihler Jane'in kısacık hayatının neredeyse tamamını kapsıyor.
Birebir, zamanlama mükemmel uyuyor.
Ama o dönemde yapılmış herhangi bir soylu kadının portresi de olabilir. Bizi doğrudan Jane'e götüren başka bir kanıt var mı?
İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Panelin arkasında bir tüccar mührü bulmuşlar.
Tek başına bir anlam ifade etmeyebilir bu.
Etmeyebilir ama bu mühür Kral altıncı Edward'ın bilinen bir portresinde kullanılan mühürle birebir aynı çıkmış.
Oo, bu çok önemli bir detay.
Kesinlikle. Bu tablonun sıradan bir soylu için değil, kraliyet çevresiyle doğrudan bağlantılı birisi için yapıldığını gösteren somut bir kanıt.
Yani sadece ahşap panel değil, boyanın altındaki sır var da önemli o zaman. Kaynaklarda kızılötesi taramalardan bahsediliyor. Anladığım kadarıyla portre zamanla epey bir e, makyaj görmüş.
Makyajdan da öte adeta bir kimlik değiştirme operasyonu. Kızılötesi incelemeler, portredeki kadının kıyafetlerinin ve başlığının sonradan tamamen farklı bir tarzda boyandığını ortaya koyuyor.
Mesela.
Mesela omuzlarındaki o mütevazi beyaz fular muhtemelen çok daha sonra eklenmiş. Ama asıl şok edici olan bu değişikliklerin ne kadar vahşice yapıldığı.
Nasıl yani?
Kadının gözü, ağzı ve kulakları, yani onu o yapan, kimliğini belirleyen en önemli uzuvları kasıtlı olarak kazınmış.
Bir saniye, yüzünü mü kazımışlar? Bu inanılmaz derecede agresif bir hareket.
Uzmanlar buna ikonoklastik bir saldırı diyor. Birisi bu portreyi ya da temsil ettiği kişiyi sadece değiştirmek değil, adeta tarihten silmek, susturmak istemiş.
Bu kişisel bir saldırı gibi, kimliğini yok etmek gibi. Peki English Heritage'a göre bu öfkenin sebebi ne olabilir?
Teori tam olarak bu öfkeye dayanıyor. Diyorlar ki, Bu portre aslında Kraliçe Jane'in bir portresiydi.
Hı hı.
Ancak Jane dokuz gün sonra tahttan indirilip vatana ihanetle idam edilince ve yerine koyu bir Katolik olan Mary tahta geçince bu portre Protestan bir hainin portresi olarak büyük bir sorun haline geldi.
Anladım.
Onu tamamen yok etmek yerine kimliğini değiştirerek daha mütevazı bir Protestan şehit imajına büründürmüş olabilirler. Yani hain kraliçeyi dindar bir kurbana dönüştürmüşler.
Gözlerinin kazınması da belki bu süreçteki öfkenin bir yansımasıydı.
Aynen öyle.
Ancak anladığım kadarıyla bu iddiaya herkes evet demiyor. Kaynaklarınızda bu teoriye itiraz edenler de var, değil mi?
Elbette, ortada ciddi bir akademik tartışma var. Araştırmacı J. Stephen Edwards mesela bu kanıtların hiçbirini ikna edici bulmuyor.
Peki o ne diyor?
Portrenin Mary Neville Fiennes adında tamamen başka bir soylu kadına ait olabileceğini savunuyor. Hatta bu tartışmanın pek de yeni olmadığını eklemek gerek. Sanat tarihçisi Bendor Grosvenor, iki bin yedide benzer bir iddiada bulunmuş.
Yani English Heritage'ın bunu yeni bir keşif gibi sunması biraz rahatsızlık yaratmış.
Aynen. Yani portrenin kimliği hala bir sır perdesi altında.
Peki bu portrenin neden bu kadar önemli olduğunu ve bir kimlik savaşının merkezinde yer aldığını anlamak için o yüzü kazıyan öfkenin kaynağına inmemiz gerekiyor. Sanırım bin beş yüz elli üç yılının o karmaşık, barut fıçısı gibi siyasi atmosferine dönmeliyiz.
Kesinlikle sahnedeki ana karakterlere bakmamız lazım.
Kimler de onlar? Her şeyin merkezinde genç ve ölmek üzere olan bir kral var. V altıncı Edward. sekizinci Henry'nin tek meşru oğlu. dokuz yaşında tahta çıkıyor.
Evet ve İngiltere'nin Protestan olarak yetiştirilen ilk hükümdarı. Bu çok önemli çünkü tüm hayatını bu yeni dini yerleştirmeye adamış. Ama çocuk olduğu için ülkeyi aslında bir naiplik konseyi yönetiyordu ve bu konseyin başında da son derece kilit, hırslı bir isim var. John Dudley, yani Northumberland Dükü. Kendisi aynı zamanda bizim hikayemizin merkezindeki Lady Jane Grey'in kayınpederi. Evet, kaynaklar onu pek sevimli bir karakter olarak çizmiyor. Entrikacı, güce aç ve halk tarafından pek sevilmeyen biri.
Kesinlikle. Denklemin bir diğer önemli parçası ise Lady Jane Grey'in kendisi, genellikle hırslı ailesinin ve kayınpederinin masum bir kurbanı olarak resmedilir.
Ama kaynaklarınız daha karmaşık bir tablo sunuyor. Jane, sekizinci Henry'nin büyük yeğeniydi, yani Tudor kanı taşıyordu ve taht üzerinde meşru bir hakkı vardı.
Ve o dönem için akıl almaz bir entelektüeldi.
Hem de nasıl? on altı yaşında bir genç kızdan bahsediyoruz. Latince, Yunanca ve İbranice'yi ana dili gibi konuşuyordu.
İnanılmaz.
Yaşıtları avlanırken ya da saray eğlencelerine katılırken O odasında Platon'u orijinal dilinden okumayı tercih ediyordu. Son derece dindar, reformist bir protestandı. Ama bu parlak zekanın arkasında çok karanlık bir aile hayatı vardı.
Evet, o detay benim de dikkatimi çekti. Ziyaretine gelen bir alime söylediği sözler kan dondurucu. Hem de nasıl? Ailesinin yanındayken hissettiklerini şöyle anlatmış. Annem ya da babamın yanındayken konuştuğum, sustuğum, oturduğum, kalktığım her şey o kadar kusursuz, o kadar ölçülü olmak zorunda ki kendimi cehennemde sanıyorum.
Kendimi cehennemde sanıyorum demek bu üzerindeki o inanılmaz baskıyı ve sevgisizliği çok net ortaya koyuyor.
Çok acı. Bütün o entelektüel birikimin arkasında böyle bir mutsuzluk var yani. Ve son olarak denklemin belki de en güçlü halkası, Mary Tudor. Evet, sekizinci Henry'nin ilk çocuğu. Babası tarafından annesiyle birlikte kenara itilmiş, gayrimeşru ilan edilmiş ama sonradan taht sıralamasına geri alınmış koyu bir Katolik.
Ve en önemlisi halk arasında oldukça popülerdi.
Çok popülerdi. Halk, annesi Catherine of Aragon'a yapılan haksızlıkları unutmamıştı ve Mary'yi meşru varis olarak görüyordu. İşte bütün bu hassas dengeler on beş yaşındaki Kral Edward'ın ölümcül bir hastalığa yakalanmasıyla bir anda altüst oluyor.
İşte burası olayların gerçekten koptuğu, İngiltere'nin kaderinin birkaç hafta içinde yeniden yazıldığı nokta.
Aynen öyle.
Edward, hayatı boyunca inandığı Protestan reformlarının kendisinden sonra tahta geçecek olan koyu Katolik ablası Mary tarafından yerle bir edileceğinden dehşete düşüyordu.
Bu onun için sadece siyasi bir mesele değil, ruhani bir felaketti.
Kesinlikle. Bu yüzden ölüm döşeğindeyken Varaset için Vasiyetim adında bir belge hazırlattı. Bu belgede hem Mary'yi hem de diğer ablası Elizabeth'i e, babaları tarafından bir zamanlar gayrimeşru ilan edilmiş olmalarını gerekçe göstererek taht sıralamasının dışına itti.
Peki kimi varis ilan etti? Bu noktada Northumberland Dükü'nün parmağı ne kadar devreye giriyor?
İşte burası çok kritik bir detay. Belgenin orijinal taslağında Edward tahtı doğrudan Jane'e bırakmıyor. Önce Jane'in henüz doğmamış erkek çocuklarına bırakıyor.
Hmm.
Ama ölümüne çok yakın bir zamanda, neredeyse son nefesini verirken, kendi el yazısıyla belgede küçücük ama devasa sonuçları olan bir değişiklik yapıyor.
Ne gibi bir değişiklik?
Lady Jane'in erkek varisleri ifadesini Lady Jane ve onun erkek varisleri olarak değiştiriyor. Bu V kelimesi tahtı doğrudan on altı yaşındaki Jane'e veriyordu.
Peki bu kimin fikriydi?
Geleneksel tarih anlatısı bunun tamamen Northumberland'ın dükünün kendi gelinini kraliçe yaparak gücü elinde tutma planı olduğunu söyler.
Evet, adeta bir kukla ustası gibi. Ne de olsa oğlu Guilford, Jane'le evliydi ve bu Dudley ailesini kraliyet ailesi yapacaktı.
Ama modern tarihçiler farklı düşünüyor sanırım.
Evet, kaynakları yeniden incelediklerinde farklı bir sonuca varıyorlar. Bu planın arkasındaki asıl itici gücün bizzat Kral Edward'ın kendi derin dini inançları ve Protestanlığın ne pahasına olursa olsun koruma iradesi olduğunu düşünüyorlar.
Yani genç kral piyon değil, oyun kurucuydu.
Aynen öyle. Northumberland bu planın mimarı değil, daha çok uygulayıcısıydı. Hatta acımasız bir uygulayıcı.
Zorla kabul ettirdiğine dair detaylar var değil mi?
Kesinlikle. Konsey üyelerini ve hatta yüksek rütbeli yargıçları bu yasadışı vasiyeti imzalamaları için açıkça tehdit ettiği belirtiliyor. Başyargıç Edward Montagu'nun anılarına göre Northumberland konseyde öfkeden titreyerek bu meselede herhangi bir adamla gömleğimle dövüşürüm diye bağırmış.
Yani ciddi bir zorbalık söz konusu.
Hem de nasıl? Pek de herkesin gönül rızasıyla evet dediği bir plan değildi bu.
Ve böylece tüm bu baskı, tehdit ve entrikaların sonunda on Temmuz bin beş yüz elli üçte Lady Jane Grey İngiltere Kraliçesi ilan edildi. Ama anladığım kadarıyla bu onun için bir zafer anı değildi.
Hiç değildi. Kaynaklar, tacın kendisine teklif edildiğinde ağladığını, titrediğini ve bu görevi istemediğini söylediğini anlatıyor.
İstemeyerek kabul ediyor yani.
Ailesinin ve kayınpederinin yoğun baskısıyla. Ama piyon olmaya da pek niyetli değildi. Kraliçe olarak ilk icraatlarından biri kayınpederiyle çatışmak oldu.
Daha ilk günden mi? Nasıl bir çatışma bu?
Kocası Guilford Dudley ve annesi Guilford'un da kral yapılmasını talep ediyor. Ama Jane bunu kesin bir dille reddediyor.
Vay be.
Taç giyme hakkının parlamentonun onayıyla sadece kendisine ait olduğunu, kocasını kral yapmayacağını, ona sadece Clarence Dükü unvanını verebileceğini söylüyor.
<laughs> Bu Dudley ailesi için büyük bir şok olmalı.
Büyük bir kriz nedeni oluyor ve bu Jane'in aslında ne kadar dirayetli olduğunu gösteren ilk işaret.
Yani daha ilk andan itibaren ben sizin kuklanız değilim mesajı veriyor. Bu sırada tahtın asıl sahibi olduğunu iddia eden Mary Tudor ne yapıyordu?
Mary boş durmuyordu, aksine çok zekice hareket etti. Londra'daki tehlikeyi fark edip Doğu Anglia'daki sadık topraklarına kaçtı.
Kendi kalesine çekildi yani.
Aynen ve orada hızla destek toplamaya başladı. Halkın büyük bir kısmı onu destekliyordu.
Neden?
Birkaç temel sebebi var. Birincisi, babası sekizinci Henry'nin vasiyetine göre meşru varis oydu.
İkincisi, halk Northumberland Dükü'nden nefret ediyordu. Bu çok önemli bir faktör.
Kesinlikle.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, insanlar iç savaştan bıkmıştı ve istikrar istiyordu. Birçok kişi için tahtın meşruiyetle el değiştirmesi varisin dininden daha önemliydi.
Ve sadece dokuz gün sonra her şey tepetaklak oldu. Tarihin en kısa saltanatlarından biri sona erdi.
Tam olarak dokuz gün. Bu süre o kadar kısa ki inanılmaz. Londra'daki danışma meclisi, Mary'nin arkasındaki halk desteğini görünce rüzgarın nereden estiğini anladı.
Ve anında taraf değiştirdiler.
Anında on dokuz Temmuz'da Mary'yi kraliçe ilan ettiler. Northumberland'ın Mary'yi yakalamak için çıktığı sefer tam bir fiyaskoyla sonuçlandı.
Ordusu dağılıyor galiba.
Yolda dağıldı ve Cambridge'de tek kurşun atamadan teslim olmak zorunda kaldı. Kısa bir süre sonra da vatana ihanetten idam edildi.
Jane'in kraliçeliği bitmişti ama trajedisi aslında yeni başlıyordu. Londra Kulesi'ne bu kez kraliçe olarak değil, bir mahkum olarak girdi.
Evet, Kasım bin beş yüz elli üçte kocasıyla birlikte vatana ihanetten suçlu bulundu ve idama mahkum edildi.
Ancak?
Evet, Kraliçe Mary'nin başlangıçta kuzenini affetmeye niyetli olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Jane'e bir mahkumdan çok gözetim altındaki bir misafir gibi davranılıyordu.
Yani koşulları fena değildi.
Değildi. Kulede kendi hizmetçileri vardı, kitaplarına erişimi vardı, bahçede yürümesine izin veriliyordu. Mary, onun sadece bir piyon olduğunu biliyordu.
Peki ne değişti de bu af niyeti ortadan kalktı? Madem Mary onu affedecekti, neden idam edildi?
Kaderini belirleyen olay Ocak bin beş yüz elli dörtteki Wyatt isyanı oldu. Bu, Mary'nin İspanyol Prensi Philip ile evlenme planına karşı başlatılan bir Protestan isyanıydı.
Jane'in bu isyanla bir ilgisi var mıydı?
İşte en acımasız kısım bu. İsyanın liderleri Jane'i tekrar tahta geçirmek istemiyordu. Asıl amaçları bu yabancı evliliği engellemekti. Ancak Jane'in babası Henry Grey bu isyana katılarak kızının kaderini mühürledi.
Yani sizin kim olduğunuz değil, başkalarının sizin ne için bir sembol olarak kullandığı kaderinizi belirleyebiliyor.
Kesinlikle. Jane'in isyanla hiçbir ilgisi yoktu ama onun hayatta olması bile Protestan isyancılar için bir umut, bir sembol ve bir toplanma nedeni olarak görülüyordu.
Adı isyanın bayrağı olmuştu bir kere.
Aynen. Bu durum Mary ve konseyi için onu ortadan kaldırmayı artık politik bir zorunluluk haline getirdi. Jane hayatta olduğu sürece taht için bir tehdit olarak kalacaktı.
Ve böylece o hazin son geldi. Tarih on iki Şubat bin beş yüz elli dört.
Evet, on altı ya da on yedi yaşındayken kocası Guildford ile birlikte aynı gün idam edildi.
Kaynaklarda anlatılan çok acı bir detay var.
Nedir o?
İdam sabahı kaldığı kulenin penceresinden kocasının idam edildiği yerden bir at arabasıyla getirilen başsız bedenini ve kanlı cesedini gördü.
Aman tanrım.
Ve ah, Guildford, Guildford diye feryat ettiği söylenir. Bundan birkaç saat sonra sıra ondaydı.
İdam sehpasındaki duruşu nasıldı o genç yaşında, bu korkunç anla nasıl yüzleşti?
Tüm kaynaklar son ana kadar inanılmaz bir vakur ve cesur duruş sergilediği konusunda hemfikir. Halka kısa bir konuşma yaptı.
Ne dedi?
Kraliçeye karşı yasa dışı bir şekilde tahtı talep ettiğini ama bunu kendi arzusuyla yapmadığını, ancak yine de rıza gösterdiği için yasalar önünde ölümü hak ettiğini söyledi.
İnanılmaz bir metanet.
Öyle. Gözleri bir bezle bağlandıktan sonra kısa bir anlık panikle etrafını göremediği için körü körüne idam bloğunu aramaya başladı ve ne yapacağım, nerede o diye sordu. Sesi titriyordu.
Hmm.
Etraftakilerden biri ona yardım edip bloğa yönlendirdi. Başını bloğa koydu ve son sözleri "Tanrım, ruhumu sana emanet ediyorum" oldu.
Başlangıçtaki o gizemli yüzü kazınmış portreye dönecek olursak, bütün bu hikaye bize sadece kanlı bir taht kavgasını değil, aynı zamanda tarihteki bir imajın nasıl yaratıldığını, değiştirildiğini ve hatta şiddetle yok edilmeye çalışıldığını gösteriyor.
Kesinlikle. Tarih genellikle kazananlar tarafından yazılır ve Mary'nin zaferi Jane'in imajının iki uç noktada yeniden şekillendirilmesine yol açtı. Katolikler için o bir hain, Protestanlar içinse bir şehit oldu, ortası yoktu. Hiç yoktu. Wrest Park'taki o portre eğer gerçekten Jane'e aitse yüzünün kazınmış olması, kıyafetlerinin değiştirilmiş olması bu imaj savaşının ne kadar somut ve şiddetli olduğunun bir kanıtı. O portre, Jane'in mirası üzerindeki mücadelenin ta kendisi. Size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Lady Jane Grey gerçekten sadece hırslı politikacıların ve ailesinin elinde oradan oraya sürüklenen masum bir piyon muydu? Yoksa kaynaklarda bahsedilen o derin dini inançları, keskin zekası ve kocasını kral yapmayı reddeden dirayetiyle tahta geçme kararında istemeden ve baskı altında da olsa daha bilinçli bir rol oynamış olabilir mi?
Belki de asıl trajedi, bu kadar potansiyeli olan bir genç kadının inançları ve kimliği üzerinden yürütülen siyasi çıkarlar uğruna harcanıp gitmesidir.